Kızım bir çay daha verin.
Ay, sen otur Tülay abla, ben veririm.
Su böreği harika olmuş. Sana zahmet biraz daha alabilir miyim hayatım?
Tabii. Ay, sen otur otur, ben koyarım. Çayınızı tazeleyeyim mi Zafer abi?
Sen zahmet etme yavrum, kızlar alırlar.
Mutfağa kadar gidiyorum. Ben tazelerim. Hikmet anne bir şey istiyor musun?
Yok evladım, sağ ol.
Tamam, bir şey istersen haberim olsun. Ben yaparım.
Ay, böyle bir gelin uzun zamandır görmedim efendim. <laughs>
Aa, anne, aşk olsun. Yani biz sana hizmet etmedik mi? Bir kusurumuzu mu gördün?
Sana her şeyi ben öğrettim Mukadder. Gelin geldiğinde çorba karıştırmasını bile bilmiyordun. <laughs>
Ay anneciğim niye öyle diyorsunuz? Ya Mukadder çok beceriklidir.
Hele sen. Hizmetçilerinin dışında bir günden bir güne de anne şu çayı da senin için demledim dedin mi bana?
Aşk olsun anne.
Hadi siz neyse de gelinimiz olacak diğerlerinden de 3-4 aydır gördüğümüz bir şey yok maşallah. Bakın Nazan'a. <laughs>
Anacığım şu anda sırası mı bunun şimdi?
Bırak konuşsun abi. Annemin gelinini bu kadar beğenmesi sizi niye rahatsız etti anlamıyorum yani.
Rahatsız etmiyor Gazanfer. Niye etsin?
Temiz çatallar nerede Mukadder abla?
Sen bulamazsın, dur ben geleyim.
Ay yok zahmet etme, tamam tamam ben bulurum.
Her şeyi yapar benim Nazan'ım. Bana da az börek ver Nazan'ım.
Tamam.
Ay bu kelime bizi aşar. Ben yaparım Nazan.
Hadi bakalım Dürdane. Bir an önce konuya girelim artık istersen.
Tabii tabii. Buyurun.
Bu ne bu?
Kız tarafı olarak istediklerimizin listesini çıkarttık efendim.
Bir dakika. Bu ne ya? Mondros mütarekesinde bile bu kadar taviz vermedik Allah cezanı. Aman.
Yuh! Yuh bu ne? Yani kız mı alıyoruz, ülkeye göçmen mi belli değil yemin ediyorum. Al abi baksana şunlara.
Gelenekler böyle.
Ay.
Yok artık. Burada yazılanların yarısını Yunanistan'a versek ekonomileri kalkınır.
Sen ne yazdın bu kadar Dürdane?
Olması gerekenleri yazdım Hikmet abla.
Şimdi Dürdaneciğim sen olması gerekeni yapacaksın. Bu listeyi düzeltip tekrar getireceksin.
İlahi Mukadder Hanımcığım. Ayol adisyon mu o düzeltiyor da veriyor geri?
Yalnız siz karışmasanız Esma Hanımcığım.
Aa, ay kızı başlık parasız alacaksınız galiba öyle mi?
Aa, Esma abla. Hayır bir de kültürlü okumuş bir insansın. Ne başlık parası ya? İster anneciğim, ister, ister.
Ar ailesi söz konusu olunca kültür mültür kalmıyor.
Mukadder ver şunu bana bakayım. Ya kızlar, bana oradan bir bardak su verin, bir de tansiyon ilacımı.
Ben veririm.
Sana ihtiyaç yok. Ben hallederim, sen yapamazsın o işi.
Tamam.
Ben de bir bardak su alayım.
Siz otursaydınız ben verirdim.
Yok canım, ben kendim alırım.
Hayatım sen bir şey istiyor musun? Ben de sana getiririm.
Yo, çay istemiştim. Onu da Nazan Hanım getirdi zaten.
Ha. <laughs> İyi. <laughs> Allah Allah.
Yani görüyorsunuz değil mi annemin şu söylediklerini? Yani bunca yıllık hizmetimden sonra annemin benim için neler söylediğini duydunuz değil mi? Onca insanın ortasında beni ne duruma düşürdü.
Ya benim için söyledikleri, ya ne istediyse oldu bugüne kadar. Her şey önüne geldi yani benim evimde. Çok ayıp ya.
Hayır, bana o fırsatı bile vermedi ki. Ben direkt el kızı oldum.
Bulaşıkları ben hallederim Mukadder abla.
Sen karışma evladım, biz hallederiz çocuğum.
Tamam. Bu arada elimdeymişken dolapları şöyle temizleyiverdim.
Allah Allah!
Cins. Artık ben kalkayım. Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin inşallah.
Hayırdır kızım, gidiyor musun?
Kalkayım anneciğim artık, geç oldu. Biraz başım da ağrıyor benim bugün.
Tamam.
Sen rahatsız olma Mukadder.
Peki.
Güle güle kızım.
Görüşürüz anneciğim. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
İyi akşamlar.
Hayatım, sen geçirsene Şeniz Hanım'ı, eşlik et.
Evet, iyi fikir.
Engin'cim hiç zahmet etme, ben kendim giderim.
Lütfen, lütfen buyurun.
Engin, bir şey mi oldu?
Benim size sormak istediğim bir şey var.
Nedir?
O gün parmağınızda olan yüzüğü hatırladım.
Yüzük mü? Ne yüzüğü?
Benim kaçırıldığım gün taktığınız yüzüğü. Kaçırıldığım yerde ne işiniz vardı?